Merhaba. Parçalı fonksiyonlarda türev videomuzun alıştırmalarını çözelim. Bir numaralı sorumuz. Aşağıdaki f fonksiyonunun x eşit sıfırda türevinin olmadığını gösteriniz. Burada birkaç yolla yapacağım. Tabii ki en sağlam, en doğru, en güzel yol belli. Ama önce mesela şöyle bakarsanız f üssü x deyip pratik yolla bakacaksanız 3 deriz eğer x küçük sıfırsa, türeve eksi 4 deriz eğer x büyük eşittir sıfırsa. Yani bunların birbirlerine eşit olma durumu mümkün olmayacağına göre türev yokmuş gibi gözüküyor zaten sıfırda. Bir başka yol sürekliliğe bakarsınız. Tabii ki işe yarayıp yaramayacağı belli olmaz. Eğer süreksizse zaten türevi yoktur. Ama burada sürekli çıkacağı gözüküyor. Çünkü x sıfıra sağdan gitse eksi 4x alırsınız. Sonuç 0. Limit x sıfıra soldan gitse 3x, bunun da sonucu 0. Yani limiti aslında bizim fx'in limiti, yani türev olmayan limiti x sıfıra giderken fx 0. Fonksiyonun sıfırdaki değeri de f0'da bizim eksi 4 çarpı 0 0. Dolayısıyla eşit, yani sürekli f. F sürekli olduğuna göre bu konuda da bize bir yardımı olmayacak. Yani sadece buradan tahmin edebiliyorsunuz bunun türevinin olmadığını ve şimdi de asıl gerçek düzgün yola bakalım. Şimdi normalde neye bakacağız? Şuna. Limit x sıfıra giderken fx eksi f0 bölü x eksi 0. Ama tabii bizim burada fonksiyonumuz parçalı olduğuna göre bu limitin sağdan soldan versiyonlarına bakmamız lazım. Limit x sıfıra sağdan giderken. Çünkü sağdan giderken fx'i farklı alacağız, soldan giderken farklı alacağız. X sıfıra sağdan giderken, yani sıfırdan büyükken burası eksi 4x eksi f0 dediğimiz şey ne? Eksi 4 çarpı 0 bölü x eksi 0. Ve o da eşittir. Şurası zaten 0 bizim için. Yani yukarıda eksi 4x, aşağıda da x kalıyor. Bu x'ler gitti. Sonuç eksi 4. Soldan bakalım. Yani x küçük 0 iken o zaman ne alacağız? Tabii ki bu sefer 3x alacağız. 3x eksi yine eksi 4 çarpı 0 bölü x eksi 0. Yine burası 0. Ve bunun sonucu 3x bölü x. Limit x sıfıra soldan giderken yine x'ler gitti. Sonuç 3 eşit değil birbirine. Bu durumda ne diyeceğiz? Şu ikisi sayesinde şu limit bizim için yok. Yani x eşit sıfırda türev yok. Bu kadar.
2 numarada ne sormuş? Aşağıdaki fonksiyon x eşit 9'da sürekli mi, türevlenebilir mi? Zaten fonksiyon 9'da değiştiği için bu sorunun böyle bir esprisi var. Yani o zaman neye bakacağız? Tabii ki öncelikle sürekliliğe bakacağız. Bakalım 9'daki sürekliliğe. Yani limit x 9'a soldan giderken ne alıyoruz? X kare eksi 16x. Ne oluyor? 9'un karesi eksi 16 çarpı 9. Direkt çünkü polinom olduğu için yerine koyabiliyoruz. 81 eksi 144 o da eşittir eksi 63. Sağdan bakalım. Burası kök x, yani aslında kök 9, o da 3. Birbirlerine eşit değiller. O zaman f x eşittir 9'da sürekli değil. Öyleyse türevli de değil. Aşağıdaki fonksiyon x eşittir 1'de türevlenebilir mi? X eşit 1 bölü 2'de türevlenebilir mi? Şimdi bakın fonksiyonun değişme noktası 1 bölü 2. O zaman bu 1 bölü 2'den küçük, 1 bölü 2'den büyük olayı önem taşıyor. Ama x eşittir 1 dediğinizde sizin fonksiyonunuz hep 3 bölü 4 x kare. O zaman yazalım. X eşittir 1'de artık bizim fonksiyonumuz böyle parçalı olmayacak değil mi? Bizim fx o zaman sadece 3 bölü 4 x kareden ibaret olacak. Çünkü 1 bizim 1 bölü 2'den daha büyük bir şey. Ve bu bir polinom olduğuna göre o zaman tabii ki x eşittir 1'de türevlenebilir mi? Evet. Polinom o zaman x eşittir 1'de türevlenir. Yani ilk kısmı bu kadar basit. İkinci kısmı için bakmamız lazım. Şimdi x eşittir 1 bölü 2'de bakalım. Tabii ki sağdan soldan bakmamız lazım. X 1 bölü 2'ye sağdan giderken fx eksi f 1 bölü 2 bölü x eksi 1 bölü 2. X 1 bölü 2'ye sağdan gidiyor. O zaman 3 bölü 4 x kare alacağım. Eksi f 1 bölü 2 ne yapacağım? 1 bölü 2'ye eşit olduğu yerde 3 bölü 4 x kare. O zaman 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 2'nin karesi diyelim. Bölü x eksi 1 bölü 2. Ve şimdi bu da eşittir. Şurada bakın daha hiç bu 3 bölü 4 ile 1 bölü 2'nin karesini çarpmadan x karenin de katsayısı 3 bölü 4 olduğu için 3 bölü 4 parantezine alayım. Çünkü burada sadeleştirme gerekiyor. Bu x eksi 1 bölü 2'yi yok etmemiz lazım. O zaman 3 bölü 4 parantezinde x kare eksi burası da 1 bölü 2'nin karesi. 2 kare farkı görünüyor zaten. Aşağısı da x eksi 1 bölü 2. Şimdi yazalım. 3 bölü 4 burası x eksi 1 bölü 2 x artı 1 bölü 2 bölü x eksi 1 bölü 2. X eksi 1 bölü 2'ler gitti. Şimdi buradaki x yerine 1 bölü 2 koyarsak burası 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 2 artı 1 bölü 2. Yani 1, o zaman sonuç 3 bölü 4. Sağdan giderken. Bir de soldan bakalım. Bu sefer x küçük 1 bölü 2. Buraya tabii ki kalıbımızı hemen yazalım. Fx eksi f 1 bölü 2 bölü x eksi 1 bölü 2. Size f fonksiyonunu şuraya sağ tarafa bir daha yazayım.
Yani fx olarak bu sefer x küçük 1 bölü 2, x küp artı 1 bölü 16 alacağız. Eksi f1 bölü 2 olarak yine tabii ki aynı şey. Yani 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 2'nin karesi. 1 bölü 2 bu 3 bölü 4 x karede yerine koyduğumuz durum ki bu da 1 bölü 4 yani 3 bölü 16 yapar. Bölü x eksi 1 bölü 2. Şimdi bakalım ne olacak? Bu 1 bölü 16 eksi 3 bölü 16 eksi 2 bölü 16. O da sadeleşir. Eksi 1 bölü 8. X küp eksi 1 bölü 8 bölü x eksi 1 bölü 2. Tabii ki burada ne yapacağız? Küp açılımı yapacağız. Eğer küp açılımını unutuyorsanız bildiğiniz polinom bölmesiyle bu ikisini bölersiniz. Şimdi hemen yazayım ben. X küp eksi 1 bölü 8'de bu aradaki eksi olduğu için hemen şöyleydi. X eksi 1 bölü 2. Sonra x kare burası artı oluyordu. X bölü 2 artı buradaki 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. Bölü x eksi 1 bölü 2. Şimdi tabii ki bu sorunlu x eksi 1 bölü 2'ler gitti. Yerine koyduk. Sonuç 1 bölü 2'nin karesi artı 1 bölü 2 bölü 2 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 ki bu da 1 bölü 4 yapar. Yani 3 bölü 4 bizim için sonuç. Burası 3 bölü 4 çıktı. Sağdan baktığımızda da 3 bölü 4 çıkmıştı. İkisi de birbirlerine eşit. O zaman evet x eşittir 1 bölü 2 de türevlenebilir. F türevlenebilir. Dördüncü sorumuz. F fonksiyonu x eşittir 0'da sürekli mi, türevlenebilir mi? Böyle bir parçalı fonksiyonumuz var. X eşit değil 1 için bir polinom, x eşit 1 için başka bir polinom. Fakat bakın burada bu aldatıcı bir soru. X eşittir 0'da sürekli mi, türevlenebilir mi diye sormuş. X eşit değil 1 için x kare artı x artı 1 bizim bu x eşit 0'daki durum olacak otomatikman. Çünkü sadece x eşittir 1 için 3x bizim f. O zaman şöyle diyelim. X eşittir 0 için fx eşittir x kare artı x artı 1. Bu bir polinom ve her yerde sürekli ve türevlenebilir. O zaman bu soru aslında sadece bu sorunun cevabı isteniyorsa cevap bu. Ama biraz değiştirirsek x eşittir 1'de sürekli mi ve türevli mi diye sorsak o zaman daha bir anlam kazanacak bizim soru. Şimdi sürekliliğe bakalım. Limit x 1'e giderken sağdan soldan bakmama gerek yok. Çünkü burada sonuç itibariyle x eşit değildir 1.
Yani burada x büyük 1, x küçük 1 vermemiş. Tek bir durum var. X'in 1'e eşit olmadığı, o da x kare artı x artı 1. Dolayısıyla bu da 1'in karesi artı 1 artı 1, yani sonuç 3. Peki f1 ne? O da bizim için 3 çarpı 1'den 3. Yani gerçekten de bizim f x eşittir 1'de sürekli. O zaman türevli mi diye ayrıca bakmamız lazım. Şimdi bakalım türevli mi? Tabii ki nerede? X eşittir 1'de. Hemen yazalım. Limit x 1'e giderken yine sağdan soldan bakmaya gerek yok. Çünkü öyle bir durum verilmemiş f'te. Fx eksi f1 bölü x eksi 1. O da eşittir. Fx olarak tabii ki burada x 1'e giderken 1'e eşit olmayacağına göre x kare artı x artı 1 alacağız. Eksi f1 olarak zaten bulmuştuk, 3 alacağız. Bölü x eksi 1. Şimdi bu da nedir? X kare artı x eksi 2 bölü x eksi 1'in limit x 1'e giderken ki durumu. Tabii ki bu x kare artı x eksi 2'nin bu x eksi 1 ile bölüneceği aşikar. Yani bunu şöyle diyebiliriz. Çarpanlarını ayırırsak pay kısmını ne olacak? X eksi 1, x artı 2 olacak. Çarpımları eksi 2, toplamları artı 1 edecek. Sonra bölü x eksi 1, x eksi 1'ler gitti. Burası da 3 oldu. Türevli mi? Evet, türevli ve türevi de x eşittir 1'de 3. Evet, x eşittir 1'de türevli. Bitti. Ve 5 numara. Aşağıdaki fonksiyonun x eşittir 0'da türevinin olup olmadığına bakınız demiş. Gerçekten de fonksiyon 0'da değişiyor. O zaman tabii ki limit x 0'a sağdan giderken ve limit x 0'a soldan giderken diye bakacağız. Tabii ki şuralar hep aynı. Fx eksi f0 bölü x eksi 0. Aşağısı da öyle. Şimdi 0'a sağdan gidiyor. Yani x büyük 0. O zaman neyi alacağız? 2x artı tanjant x'i. Ondan sonra eksi f0. 0'a eşit olduğu yer yine bakın burada x büyük eşit 0 dediği için. O zaman burada 2 çarpı 0 artı tanjant 0 koyacağız. Bölü burası x eksi 0 zaten x. Şurasını düzelteyim. Şurası taks olmuş. Tanjant x. Burası ne olur şimdi? Tanjant 0 dediğimiz şey sin 0 bölü cos 0. Sin 0 0'dır. Cos 0 1'dir. Dolayısıyla bu 0. Yani burası komple 0 aslında. O zaman bize kalan limit şu. Limit x 0'a sağdan giderken 2x artı tanjant x bölü x. Bundan sonra da bakın ne olacak? Bu da eşittir. Şöyle yazacağım. Limit x 0'a sağdan giderken 2x bölü x artı bunu da tanjantı sin x bölü cos x yapacağım. O cos x payda da kalacak. Yani şu forma gelecek. Sin x bölü x cos x.
Bunu niye yaptığımı anlamışsınızdır. Şurası çünkü x sıfıra giderken burası 1'e gidecek. Cos x zaten 1 oluyor. Yani buradan ikinci parçadan 1 gelecek. Burada x'ler gitti, 2 kaldı. Bu 2 artı 1'den 3. Şimdi bakalım soldan ne oluyor? Soldan da fx yerine bu sefer ne alacağız? X kare. Eksi f0 zaten burada hesaplamıştık. 0 bölü x eksi 0. Yani x kare bölü x. O da eşittir. Limit x sıfıra soldan giderken x kare bölü x sadeleşti. Sonuç 0. Bir tanesi 3, diğeri 0. Yani bunlar bakın eşit değil. O zaman demek ki f'in x eşittir 0'da türevi yok. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.